Arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 20'de sezon öncesi ödüllerimizi alacağız. Bunların içinde 106 Kolarov da var. Ondan sonra ikon paket açılımı yapacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. 60 abone olmuşuz. Artık yavaş yavaş büyüyen bir kanal oluyoruz. Hala abone değilseniz abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, öncelikli olarak şuradan sizlerle beraber 300 yıldız puanını harcayacağım. Şuradan 7,5 milyon coins'i alacağız. Ve ilk ikonumuz buradan gelecek arkadaşlar. Şuradan ikon 98'lik Gullit alacağız. İşte karşınızda Gullit. Gullit aldıktan sonra arkadaşlar şuradan ikon yıldız puanı veriyor. Yıldız biletini tamamladığım için. Bunu alıp hemen mağazaya geçiyoruz arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yıldız biletine gelip şuradan açıyorum. 86 Ferdinand. Şaşırdım mı? Şaşırmadım. Bundan önce de 85 Nakata gelmişti. Sezon öncesi etkinliğine girelim. Ve şimdi ve sonra bölümünden işte bu yolu tamamladım. Hepsini tamamladım ve şimdi karşınızda 106'lık Kolarov'u alacağız. Alalım. İşte Kolarov. Şöyle ekran görüntüsünü de alayım. Devam et diyelim. Sezon öncesi göreve gelelim. Arkadaşlar, ben buradan kitapları yani hemen hemen iki kitabı da bitirdim. Şuradan da 13. sıradayım. Burada birinci olmak için 3000 puanım gerekli. Onu da yapacağım ve birinci olacağım. Ejderha yığınına gelelim. Buradan da 90'lık Sink'le seçkin oyuncuyu bakalım çıkartabilecek miyiz? Açalım şöyle yavaş yavaş. Şöyle rastgele açayım, belki hepsini açmaya gerek kalmaz. Şöyle rastgele basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, Discord'da bir sunucu oluşturdum. Onun 1-2 gün içinde de onu da sizlerle paylaşacağım. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Belki de bu videonun açıklamasını da bırakabilirim Discord linkini. 6. oldu. 6.da da çıkmadı.
Arkadaşlar sizler sayesinde çok hızlı büyüdük. Yani 60 abone olduk. Umarım çabucak 100 abone oluruz. Ondan sonra da 500, sonra da hedefimiz 1000 zaten. Yeni sezonda da birlikte olacağız. Bu videoya da like atmadıysanız like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. Hala çıkmadı ama. Evet, çıkmadı. Ganimet zarımız çok arkadaşlar. Yani 40 tane vardı. 24'ünü açarsak yani bir 16 tane falan kalacak. Değer mi 90'lık oyuncu için? Yanındaki seçkin oyuncuyu merak ediyorum. O yüzden açıyorum. Hemen hemen 10 paketimiz falan kaldı. Onları da açtıktan sonra herhalde Singh veya seçkin oyuncu ikisinden biri çıkacak. Ve Singh çıktı dediğim anda. Şöyle seçkin oyuncuyu da merak ediyorum. O da çıkarsa daha açmayacağım. Evet, Boost da geldi. İkinci santrfor. Del Piero için. Çok iyi oldu. Seçkin oyuncu da çıksa iyi olur. Ondan sonra daha açmayayım. 4 tane kaldı. Çok merak ediyorum bu 3 arasından hangisinde. Bence en üstte bu sefer. Ondan da çıkmadı. Artık çık ama. 2 tane kaldı. %50 şansımız var. Ve 89 De Bruyne çıktı arkadaşlar. Yani piyasası var De Bruyne'nin. Oluşuma girelim. Oluşumda da bayağı puan biriktirdim ben. 1310 puan biriktirmişim. Tabi hedefim burada 2500 puan yapmak. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.